Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Ben Pro Gamer. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla maça girdiğim için özür dilerim. Yanlışlıkla maça girdim. Oğlum hayırdır lan. Evet arkadaşlar, kaybettik. Zaten belliydi arkadaşlar. Tek hesaplaşma oynarken yanlışlıkla şunu dedim. Heh. Evet arkadaşlar, bununla bir tek hesaplaşma atalım, batalım, karalım, baralım. Evet arkadaşlar, hadi hesaplaşmamıza başlayalım. Ya ben biliyorum ya, anlatma bir şey. Vur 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 vur. Ya internet kasıyor. Vur babam vur, kur babam kur. Allah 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 Allah. Rozacığım seni hiç ve hiç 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 ne? Defat et. Bir daha oynayacağım. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bana gelmesin. Sana da sorarsan yok dersin, kalmamış. O Dilara'nın interneti bile tanımıyorum.
Evet arkadaşlar. Geriye hadi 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 hadi. Gel oğlum. Kaçınmayacaksın. Gel lan. Uf. Ya arkadaşlar ya.
Kapıyı çek, demin açık bıraktınız.
Ben nefret ediyorum bu oyundan ya.
Emel geldi dedi kapı açıktı.
Arkadaşlar 3 saniye
Ablam ya.
2 dakikada öldürüyorlar ya. O kadar mı düşük canımız? Kaşınma lan. Sen de. Yellow. Bak gelme PS. Bu da geldi şimdi. Nitacım duracaksın. Sinirlendim zaten. Abi dur lan. Kır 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 kaç.
Lan bitti mi lan dondurma? Hepsini bitirmişler ya. Sen mi yedin lan?
Evet arkadaşlar, bazen donuyor. O yüzden arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bazen oyun donduğu için şey yapıyorum. Durun arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Ben bıktım yani. Ne diyeyim? Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu internet, şu internet. İnternet var ya bizim internet. Nefret ediyorum ya şu internetten. Arkadaşlar bazen kastığı için özür dilerim. Hadi sistem çökme çökme, sistemim benim. Sistemim benim sistem.
Ah, mis gibi kebap döner varmış be. Bak bu şeyliğe gitmeyi beni alır ha. Abi beni öldürme. Bu beni abi işi yüklü. Alır beni, alır alır. Dur oğlum ya. Git başımdan. Heh, tamam. Uf dur abi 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 abi. Ben onları şimdi alayım koçum. Evet. Bak hiç kimseye bulaşmayalım. Of of dur oğlum 5 yüklü. Oğlum dur lan, gelmeyin lan. Oy oy. Hop dur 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 dur. Abi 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 abi. Abi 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 abi. Dur abi abi abi. Abi abi kaç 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 kaç. Bir tur daha atalım arkadaşlar. Birinci olacağız biz. Siz merak etmeyin. Bakalım kupa yolu geldi mi? Yallah mı? Kutu da geldi, mis gibi Big Mac dönerimiz var. Hadi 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 şuradan açalım. Gelsin gelsin, iki kutular bana gelsin. Oy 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 babam oy. Evet başlıyoruz hadi. Arkadaşlar şimdi sessizlik. Ya koltuğum. Beni alma kanka. Şöyle atlayalım. Kır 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 babam kır. Kırıyordu. Ben koltuğum seni alayım şu an. Dur şu yükü alalım. Oğlum 5 yüklü ha. Beni alabilir. Şöyle biz koltuğa gidelim. Orada da bir koltuk var. Her yerde kolt var. Of. Sen onu al bir, ben de seni alayım. Koltuğum ben seni alayım. Okey. Atla şöyle. Koltuğum seni de alayım istersen koçum. Onu da aldık. Güzel. Uy 7 yüklü lan. Kaç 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 kaç. Uy dur bak. Sen beni alma. Ya ne oluyor ya? Karakter gitmiyor. Karakterde bir sıkıntı yapmışlar. Karakter mi yoruldu? Bir şey mi oldu? Şöyle galiba. Şöyle bir yapalım. Bir karakter enerjisini alsın ya. Gitsene. 7 yüklü. Oh oh. Daha hala 7 yüklü. Hor. Tamam tamam abi. Hop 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 kardeş dur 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 dur. Onu alamam ha. İnşallah. Huy huy. Evet arkadaşlar kaybettik. Şu an Arkadaşlar bazen olabiliyor. Arkadaşlar çünkü zor. Zor oyun, biraz da zor oynayalım. Şöyle Şelim'le bir tek hesaplaşma atalım batalım. Bakalım videomuz mis gibi yüklendi. Ay yüklenmemiş neyse. Let's go, come on, zip zip. Ondan sonra Barley ile tek hesap. Arkadaşlar burada hep tek hesaplaşma oynayacağım. Oo, botçuk. Şöyle daha iyi ya. İnternet daha iyi oluyor. Şöyle kasmasa bükmek derim. Bükmek döner derim ha. Hop. Hop hop dur dur dur. Şimdi Barley alalım. Geç ya geç. Arkadaşlar hep oyun böyle. Pomer. Pomer Director. Evet. Şöyle biraz gidelim ya. Şöyle yaklaşalım da iyi internet gelsin. Şimdi kır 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 kır. Bak ya Shelly beni alacaksın ama ben de seni alabilir miyim? Ne olur Shelly yapma, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ya arkadaşlar çok zor bir oyun. Ben dur anladım. Ben dur anladım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeteneğimi kaybetmedim. Kaybetmemiştim inşallah. Beni kıstıramazsın. Ama iki yük aldım, beni yersin. Üç yük alacak bana dalacaksın. Abi bu üstüme zıplayacak bu da. Bak üstüme zıplamayın. Şu an oy üstüme zıplayacak dedim ya. Yapma abi ya. Ben de o karakteri alacağım. Gel gelsin gitsin. Nerede lan ha? Gel. Oğlum dört yüküm hayırdır? Hayırdır sana hayırdır Nita. Hayırdır kardeş. Gel lan buraya. Şunun üstüne atlayalım. Hop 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 hop.
Sen bana ne yapacaksın? Gel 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 gel. Evet. Arkadaşlar yeteneğimizi almaya başlıyoruz. Colt'ta ben kaldım. Colt'cuk neredesin? Uy tamam tamam tamam. Şöyle üstüne atlasam ben çok... Uş. Atlatalım. Uy Colt abi Colt. Evet arkadaşlar son bir el atıyoruz. Ama arkadaşlar yeteneğime exit exit. Exit yapamadım maalesef. Colt geldi çünkü Colt. Arkadaşlar bu karakterin alması hilesi var. Siz biliyorsunuz o hilesini. Ben size göstermiştim. Uy kaç. Gelme. Şu kutuları kırsam bana hiçbir şey yapmayın. Bak hiçbir şey yapmayın bana. Ben masumum. Oğlum oraya pusu. Bak bunlar pusu yapabiliyorlar. Oğlum bana pusu kurma. Kaç yük. Bana gelme. Bana gelme yeter. Bana gelme. Daha 8. 7. oldu. Son kurbanız. Bundan önce beni hiç kimse öldürmeyecek bu arada. Hıya hıya. Hurr. Çok da 90'ım oldu. Hırr. Olmuyor ya. Hep biz ölüyoruz. Son bir tur daha atıyoruz. Koltuğu almayı unuttum. Puh. Bak beni öldürme abicim ya. Ben daha masumum. Yok yok ki bizde. Yük lazım. Bana bir yük lazım. Bak uğraşmayacaksın koçum benimle. Uy kaç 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 kaç. Pusu kurma. Pusu kurma. Pusu kusu kurma. Ben de büyük yakarım. Abi bere gel be, bana gel be. Yükleri bir çaldı. Hile hile. Hile hile hile. Gel lan. Gel oğlum. Kralsan gelirsin. Koçum. Of. Üstüme sıçrama. Üstüme sıçrama. Ben de buraya kaçarım. Hayırdır sen?
Ya bırak benim peşimi. Ben şöyle saklanayım. Hui! Aa. Evet arkadaşlar, günümüzün son turuna geliyoruz. Unutmuşum. Colt geldi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın. O dur. Nem diyor, bir şey verecek. %100 inşallah. He, yeni bir şey gelmiş. Oğlum biz onları alabilir miyiz? Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.